Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kışlık alışverişi yapacağım için şöyle vlog tarzı düşünüyorum. O yüzden makyajımı birlikte yapıyoruz. Eşarbımı değdi. Gömleğimin üzerine de kazak giyeceğim. Sonra altıma lacivert bir pantolon giyeceğim. Gri kalemle gözümün üzerinden geçiyorum. Hiç atmaya da bilirdi. Değil mi?
Hmm.
Şöyle bulaştırdığım her şeyi temizleyeyim. Neden boynunu büktün gelin? Aralarda lele. Aralarda ben kalmışım buralar.
Şunu giysem nasıl olur? Bir şey yok. Bunu giyeceğim. Üstüme de şunu giyeyim. Üstüme de ceketimi giyeyim. Tamam. Çok başka bir şey yok. Ben dışarı.
Şunu geçeyim ya. Şu da güzel bak anne. Tüyleri falan çok güzel.
Ne? Ayakkabı.
Şu an yağmur başladı. Mağazalara girdik ama hiçbir şey bulamadık. Ee, eve geçiyoruz. Yarın e, çarşıya çıkacağız. Çarşıdan alışveriş yapmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Olmazsa internetten getirtirim diye düşünüyorum.
Aynen internette getiriyor.
Evet öyle.
Bakacağız, hava durumu iyi olursa, ben iyi olursam çıkarsın.
Bugün ikinci gün çarşıya çıktık alışveriş yapmak için. Bakalım bir şeyler deneyeceğim, bulabilirsem alacağım. Şöyle V R'a giriyorum. Bakalım burada bulabilecek miyim bir şeyler. Şu ceketin güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım, harika.
Dün A S ikiye girdiğimizde hiçbir şey bulamadık. Şimdi V R'dayım. Burada güzel dört parça buldum. Bakalım. Dört tane bir parça buldum, bir şeyler bakalım. Şöyle sıradayım. İki saattir sıradayım. Şöyle biz alışverişimizi yaptık. Biraz daha geziyorum çarşıda. Bugün çarşı inanılmaz kalabalık. Hafta sonu olduğu için şöyle. Şu anda ezan okunuyor. Ulu Cami'ye girmeye çalışacağız. Bakalım girebilecek miyiz? Şöyle Ulu Cami'ye geldik. Şöyle bir tane de e, bot aldım kışlık. Onu eve geçince gösteririm. Geziyorum şimdi tekrar. Alışverişimiz bitti. Çok yoruldum. Şimdi eve geçiyorum. Bir an önce üzerimdekileri çıkartıp makyajımı temizleyip yemek yemek istiyorum. Çok acıktım. Oh. Ve sonunda eve geldim. Alışverişimi yaptım. Şimdi birlikte makyajımızı çıkartalım. Makyajımı şöyle pamuğumu alıyorum ve makyajımı çıkartıyorum. Şöyle miseller suyumu alıyorum. Çok güzel alışveriş yaptım gerçekten. Dün çıktığımda e, hiçbir şey bulamamıştım ama bugün gerçekten güzel şeyler buldum. Özellikle e, tesettür bölümünde kıyafet bulmak çok zor oluyor. Yani tesettürlü varsa aramızda e, o anlayacak ne demek istediğimi. Beni diğer sosyal medya hesaplarından da takip ederseniz e, diğer sosyal medya hesaplarımda da yaptığım alışverişi detaylı bir şekilde çekeceğim. O yüzden oradan da takip etmeniz önemli benim için. Şöyle takımı da çıkartıyorum ve artık direkt e, pijamaya geçmek istiyorum. Kolyemi çıkardım. Şu kolyemi de çıkartıyorum. Bilekliğimi de çıkartıyorum. Şöyle. Videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videolar daha fazla gelsin mi yorumlarınızı merak ediyorum. O yüzden yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.